Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bir içerikle karşınızdayız. Para Havadis olarak biliyorsunuz kripto paralarla ilgili düzenli paylaşımlar yapıyoruz. Bir de çekilişlerimiz var. Bu hafta bizim çekilişimiz şu video arkadaşlar. Hedef neresi? Altın, dolar ve Bitcoin adlı video arkadaşlar. Zaten sağ köşesinde de çekiliş var yazıyor. Bu videonun içine giriyorsunuz. Videoya bir tane beğeni konduruyorsunuz. Altına nokta dahi olsa yorum yapıyorsunuz ve çekilişe katılıyorsunuz. Önümüzdeki hafta pazartesi günü E, saat yirmi birdeki canlı yayında ne yapıyoruz? Çekilişin kazananlarını söylüyoruz arkadaşlar. Yine kanalımda düzenli olarak airdropları ve ön satışları paylaşıyoruz. Airdroplar neydi? Bir tane form var. O formu dolduruyorsunuz. E, sosyal medya görevlerini yapıyorsunuz. Karşında çekilişe katılıyorsunuz. Kazanırsanız bedava token sahibi oluyorsunuz. Ön satışlar whitelistler ise e, eğer token'a inanıyorsanız ve güveniyorsanız ne yapıyorsunuz? Listelen fiyatından daha ucuza alma şansınız oluyor arkadaşlar. Tabii bunların hepsinden faydalanmak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım arkadaşlar. Çünkü bazısı bir saatlik oluyor, bazısı birkaç saatlik oluyor. O yüzden kaçırmamız lazım. Tüm olarak düzenli paylaşımları Para Havadis adlı Telegram adresimizde de yapıyoruz sevgili dostlar. Burada sorulan sorulara da cevap veriyoruz. Yine tüm grafik analizlerimizi ve kripto para dünyası ile ilgili son haberleri Para Havadis Twitter adresimizden de ne yapabilirsiniz, bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu sosyal medya hesapları hepsi videonun altında mevcut. Evet, bugün size Gate nokta io üzerinden bir proje anlatacağım sevgili dostlar. Gate nokta io borsası ile ilgili bizim çok detaylı bir rehberimiz var.
Yapıyı.
Eğer Gate nokta io borsasına hala üye değilseniz bu videonun altında ve şu Gate nokta io borsası videosunun altında yüzde kırk komisyon indirimi linkimizi bulabilirsiniz arkadaşlar. Buraya tıklayıp yüzde kırk komisyon indiriminden faydalanabilirsiniz. Yine Gate nokta io borsasına üye olma, K Y C doğrulama, e, para yatırma, para çekme tüm işlemleri ne yapabilirsiniz? Bu videoda inceleyebilirsiniz. Özellikle anlatacağım projede K Y C zorunluluğunu istiyor arkadaşlar. K Y C doğrulaması yapmadıysanız veya Gate nokta io borsasına hiç üyeliğiniz yoksa şu videoyu izleyerek detaylara ulaşabilirsiniz.
Evet sevgili dostlar, projeyi anlatmaya başlayalım. Projenin ismi Heroes. Heroes projesinin C E O'su Türk arkadaşlar. Türk bir proje. Biz daha Heroes, daha önce Heroes projesini Avalanche üzerinden ön satışını anlatmıştık. Bir Play to Earn projesi arkadaşlar. Şöyle bir trailer var. Metin ikiye benzeyen bir e, proje arkadaşlar. Detaylarını web sitesinde görebilirsiniz. Veya işte bizim YouTube kanalımızda arama yaparsanız eğer orada da e, ne yapabilirsiniz? Projenin detaylarını görebilirsiniz arkadaşlar. Hem Play to Earn hem N F T projesi olarak N F T karakterleri alıyorsunuz. Oyun içinde e, değerlendiriyorsunuz arkadaşlar. Gate nokta io borsasında startup'ı var. E, şöyle bir bakalım.
Ee, satış fiyatına falan bakalım. Satış fiyatı bir nokta altmış yedi sent arkadaşlar. Herhangi bir kitleme yok. Hemen alacaksınız. Ee, yine katılanlar arasında size bir şey çıkmazsa eğer yine teselli ödül olarak airdrop dağıtımı da var arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Nasıl katılacağız? Gate nokta i o borsasına üye olacağız. Videonun başında anlattığımız gibi K Y C doğrulaması yapacağız. Spot cüzdanımıza en az yirmi dolar koymamız lazım. yirmi dolar karşılığında bize on bir bin dokuz yüz yetmiş altı on bir nokta dokuz yüz yetmiş altı hack coin verecek arkadaşlar. Sözleşme var. Sözleşmeyi kabul etmemiz lazım. İmzalamamız lazım. Daha sonra ne yapmamız lazım? V I P bir olmamız lazım. Peki V I P bir nasıl oluruz?
Gate nokta i o borsasında V I P bir olmak için üç tane seçenek var arkadaşlar. Bunlardan isterseniz sırayla anlatalım. Öncelikle Gate nokta i o borsasının G T Token diye bir token'ı var arkadaşlar. Bu token zamanında şöyle bir bakalım. on üç dolarlardan geri gö-, dönmüş bir token. Ben hem G T token alıp, e, trader yaparım hem de elimde tuttuğum G T tokenlarla, e, airdroplara ve ön satışlara katılım diyorsanız çok mantıklı gibi duruyor arkadaşlar. Şu an altı nokta yetmiş dolar civarında. Tekrar bir boğa gelmesi durumunda da yükseliş olur diye düşünüyorum. Hem elinizde tutarsınız, e, ne yaparsınız? Hem işte dediğim gibi ön satışlara ve airdroplara katılabilirsiniz. Hem de alım satım yaparak kar elde edebilirsiniz. Şimdi V I P bir şartlarına bakalım. V I P bir olmak için arkadaşlar üç tane seçenek var. Bu seçeneklerden bir tanesi otuz günlük süre içinde <clears throat> cüzdanlarınızda toplam alım satım işleminin veya hacim işleminin bir buçuk B T C eşdeğer dolar cinsinden kripto para olması lazım ve cüzdanınızda yirmi G T token bulunması lazım. İkinci seçenek cüzdanlarınızda toplam yüz G T token bulunması lazım arkadaşlar. Üçüncü seçenek de cüzdanlarınızda sıfır nokta sıfır beş B T C'ye eşdeğer dolar cinsinde kripto para olması lazım arkadaşlar. En kolaylarından biri bu üçüncü seçenek. İşte başka bir borsada, e, bu rakamda bir, e, neyiniz varsa, yatırımınız varsa ne yapıyorsunuz? Getiriyorsunuz Gate borsasına, bedavadan, e, ne yapabilirsiniz? G T borsasına V I P bir olabilirsiniz. Sonuçta bir dolara getirebiliyorsunuz. O yüzden bu üç seçenekten birini uygularsanız V I P bir olabilirsiniz.
Evet, V I P bir olduk arkadaşlar. V I P bir olduktan sonra ne yapacağız? Buradan emir ver diyeceğiz arkadaşlar. Kopya mantığı çalışıyor burada. Bir kopya demek yirmi dolar ve karşılığında on bir nokta dokuz yüz yetmiş altı hack demek. En fazla on tane verebiliyorsunuz. En az bir tane verebiliyorsunuz. Şuradan emir vereceksiniz arkadaşlar. Emir verdikten sonra rakamları görüyorsunuz. Şurada emir onay dedikten sonra artık emriniz verilmiş oluyor. Sayaç bittikten sonra size kaç tane alım hakkı çıktıysa ona göre yirmi U S D şey, spot cüzdanınıza attığınız U S D'den kesiyor ve karşılığında ek coinleri veriyor. on tane verirseniz bir tane çıkabilir. on tane verirseniz on tane de çıkabilir arkadaşlar. O tamamen e, sizin nasibinize bağlı. E, sayaç bitince sistem otomatik olarak işliyor. Sizin daha bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Aklınıza takılan bir şey varsa videonun altında yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.